Merhaba dostlarım, dokuz Aralık Cuma gününden sevgiler. Günlük astroloji yorumumuza geldik. Haftanın son günü. Bugün neler olacak? Öncelikle sabah saatlerinde ayımızın bir boşluğu var. dokuz on birde boşluğa giriyor İkizler Burcu'nda. on kırk sekize kadar boşlukta. Bu saat aralığını biraz kenara alabiliriz dinlenmek için. Belki şöyle bir haftayı gözden geçirmek için yeni bir şeye girişmeyin. Evet, on kırk sekizden itibaren Ay Yengeç Burcu'na geçiyor ve Ayın Yengeç seyriyle beraber de önemli konulara odaklanacağız. Yengeç biliyorsunuz su grubunun öncü bir burcudur. E, Merkür şu anda biliyorsunuz Oğlak'ın tam karşısına geçti ve bugünden sonra Venüs artık son derecelerde Venüs de Oğlak'a geçiyor. Ve bugün gündemimizde bizim için çok önemli olan duygusal hassasiyetler olacak. Tabii ki ailemiz, ait olduğumuz yerler, aidiyet duygusunu çok daha yoğun hissedeceğiz genel olarak. Ve onun yanı sıra da bu bizim aile içindeki bireylerle ilişkilerimizi de gündeme getirecek. Daha fazla kariyer hayatımızı da ilgilendiren, evimizle, yaşadığımız yerle ilgili bir takım yeni gelişmeler, yeni haberler, bazı kararlar alınması gereken konuları da gündeme taşıyacak bir gün olacak. Birazdan saatleri vereceğim size. Mesela bu sabah sekiz yirmi sekizde Ay Venüs'ün karşısından geçerek boşluğa giriyor. Venüs karşıtlığı da dolayısıyla biraz duygusal anlamda sus, böyle keyifsiz, kendimizi iyi hissetmeyeceğimiz durumlar, hoşnutsuzluklar diyelim getirebilir ama geçici bir etki. Bu arada onu söyleyelim. Sırasıyla gitmem gerekirse sabah saatlerinde ayın tam olarak sekiz on üç sıralarında Jüpiter'e de karesi var. Yani bazı şeyleri abartıp büyütebiliriz. Ve on dört elli dört on beş elli beş arasında bugün Venüs ve Jüpiter karesi de kesinleşiyor. Bol bol kareli bir hafta yaşadık ve Cuma günü de onlardan bir tanesi olacak. Bunlar bizim için biraz e, duygusal anlamda duygularımıza dokunacak alanda olabilir. Özellikle parasal konular, gayrimenkul emlakla ilgili konular, aile içindeki çekişmeli durumların gündeme gelmesi gibi. Ve bazı şeyleri abartabiliriz. E, daha kırılgan, çok hassas bir gün çünkü. Yani yengeç gerçekten çok e, hassas bir yapıya sahip. Aynı zamanda gökyüzünün ateş elementi de yüksek olduğu için kendimize dur diyemeyeceğimiz bir raddeye getirebilir. Mesela özellikle aile içindeki kişilerle bazı kırgınlıklar getirebilir. Ama onun yanı sıra e, belirsizliklerin de ortaya çıkacağı, biraz daha kararlı davranacağımız, daha dik duracağımız, sorumluluklarımızın daha çok bilinci, bilincinde olacağımız bir gün olacak. Ve on yedi elli dört on sekiz elli dört özellikle bu konuları konuşmak için hiç tavsiye etmeyeceğim bir saat dilimi. Merkür'ün de çünkü burada devreye girdiği bir saat. Ta zaten hemen dolunayın ardından yaşanacak bir gün. Mesela ne olabilir? Merkür ciddi iletişimle ilgili konularda sinirsel gerginlikleri artırabilir mesela. Ay tam karşısından geçerken. Şimdi yengeç ve oğlak aksındaki karşı duruşlar daha etkili olabilir. Ani kararlar verdirir. Bir defa çok hızlı düşündürebilir. Daha keskin olur fikirlerimiz, görüşlerimiz. Dolayısıyla bugün kariyer, iş, aile, yerleşim yeriyle ilgili konular biraz geçmişe gidebiliriz. Aidiyet duygumuz dedik ya, hani çocukluğumuz, işte erken yaşta yaşadığımız bazı konular, bazı travmalar bile aslında tetiklenebilir. Mesela çocukluğunu düşünürsün veya gençliğinde işte şöyle olmuştu, böyle şeyler yaşanmıştı. Belki aile büyüklerine bir takım böyle tavır almalar gibi konuları da gündeme getirecektir. Fakat burada şu anın haritasına göre maddi anlamdaki, maddi kaynaklı konuları bence gündeme taşıyacaktır. Bugünden en çok etki alabilecek burç grupları tabii Ay yengeçte olduğu için yengeç burçları, Oğlak, Koç ve Terazi aksı ve bu burçlar, bu burçlarda yükseleni, gezegeni olanlar aslında daha fazla aileyle ilgili dinamikleri hayatlarına girecektir. Kariyer hayatları olacaktır. İlişkilerini çok konuşacaklar ve bizim de aslında gündemimizde ilişkilerimiz olabilir. Ay yengeçte ama bizim daha köklerimizi ilgilendiren konular daha çok dile geleceğini söyleyebilirim. Sevdiğimiz insanlarla ilgili yalnız güzel gelişmeler, sonuçlar alabiliriz. Ülke içi konularında çok gündemde olacağı, meclis, devletle ilgili konular, halk, halkın genel hassasiyetleri diyelim. Yani Türkiye gündeminde de e, yönetim, yönetimle ilgili mesela yükselimiz bizim yengeç, yükselimiz önünden bugün bir ay geçecek. Piyasalar, borsa, finansal konular ve bir de şu aslında bazı rakamlar telaffuz edilebilir bugün. Parayla ilgili çalışanların hakları, onların genel refahı, e, ücret artışları, memurlar, e, özel sektör çalışanları gibi konular da bugün gündemde olacak. Orada hani şey de olabilir, böyle etkiye tepki durumları da söz konusu olabilir. Bize yarayacak güzel, olumlu saatlerimizi söylüyorum sevgili dostlarım. sıfır sekiz sıfır dokuz arası, on üç otuz on dört yirmi arası, bir diğer saatimde yirmi yirmi bir arası yine güzel saatlere denk gelen olumlu gelişmeleri takip edebileceğimiz bir zaman dilimi olarak kullanın sevgili dostlar. Bugün Ay Yengeç Burcu'nda öncü bir burçta Dolayısıyla da öncü burçların hepsi e, hedefimizde olabilir. Öncü burçların temel özelliklerinden bir tanesi başlatmakla ilgilidir. Başlangıçları yaptıran burçlardır, harekete geçiren. Özel kabul edilir astrolojide de o yüzden mesela Güneş'in Koç, Yengeç, Terazi ve Oğlak burçlarına geçişi astrolojide çok önemlidir. Şu anda yaşadığımız süreçte Güneş'in Oğlak burcuna doğru yaklaştığı sürece gidiyoruz. Çünkü yirmi ikisinde en önemli yere Oğlak burcuna kış dönencesine başlatacak bizi. Şimdi bugün Ay Yengeç'te olduğuna göre aslına bakarsanız bazı konularda daha kararlı olacağız. Girişimler bakımından, karar verme açısından, eyleme geçirmek için beklediğimiz konuları biraz daha hızlıca hayata geçirebiliriz. Çünkü Merkür'ün de Ay'la karşıtlığı var. Bu da bir harekete geçirmedir, bir duruş sergilemedir. Kararlarımızı ortaya koymaktır. Evet ya da hayır cevap vereceğiz. Yani bu somut sonuçlara götürecek. Yalnız abartılı tepkilerden lütfen uzak durun. Çünkü bugün Jüpiter'in çok fazla açıları var. İlişkilerde çat diye böyle kırılma noktalarını getirebilir. Jüpiter çok iyi bir yerleşimde. Şu an yirmi dokuz derece artık Balık burcunun son derecesinde güçlü olan bir gezegen yaptığı sert açılarda da çok güçlüdür. Bu her anlamda bunu değerlendirin lütfen. Sağlık, günlük rutinlerimiz, çalışma hayatımız, ailemizle ilgili ve yaşadığımız yer ve tabii ki ülkemizde e, bizleri ilgilendiren gelişmeler, konular bugün de ana başlıkları olacak. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yarın yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yayını beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bunlar ücretsiz arkadaşlar. Hoşça kalın.